Şu kırmızı rujun rengi çok güzelmiş kız. Alayım ben bundan bir tane.
Kırmızı rengi nerene süreceksin ha? Daha az dikkat çeken bir renk alsa.
Ey Allah'ım ya. Halil öldü baskıdan kurtuldum derken. Sen de iyice başıma koca kesildin Birgül. Ne giydiğime de karış istersen.
Estağfurullah. Haddim değil bacım.
Kız ben sana daha önce de demedim mi? Hür bir kadınım ben, hür.
Tövbe estağfurullah. He he, öylesin öylesin.
Kızlar. Ay ne yapıyorsunuz bakayım?
Kozmetik bakıyor Safiye. Benim hala kızı Şengül yapıyor da ona destek olsun diye bir iki bir şey alıyoruz. Sen de bir şey alacak mısın kız?
Anam. Yok kız. Ben alıcı değilim, ben bakıcıyım. Biliyorum 5 kuruş paramız yok. Bana bak Birgül.
Ha.
Senin bu hala kızı çok kazanıyor mu bu işte?
Vallahi Şengül'ün dediğine göre akmasa da damlıyormuş. Altın günlerinde konu komşuya birkaç parça bir şey satıyormuş işte.
Niye sordun ki Safiye Hanım? Kozmetik işine mi gireceksin?
Vallahi Servet yani neden olmasın? Ha, sonuç olaraktan kozmetik benim uzmanlık alanım. Ticari bir geçmişim de var. Ben yapabilirim tabii, niye olmasın?
E bence de. Çevren de geniş. O elit arkadaşların uçurur seni.
Yok kız, onlara gitmem. Onlar şimdi sen bu işi mi yapıyorsun diye dalga geçerler, benim sinirlerimi, moralmanlarımı bozarlar. Ama yani bu çevrede olabilir. Bana bak, vallahi aklıma yattı ha.
Vallahi benim de aklıma yattı. Ben mahallede birkaç komşuyla danış olayım. Sonra biz çaya gidek. Sen de onun bahanesiyle satış neyi yaparsın. <laughs>
Ha tamam olur Birgül. Bana bak, sen şu hala kızına söyle bir an önce beni üye yapsın, tamam mı? Aa, hadi bakalım. Ben de Safiye Göreç giysem, ayın değil, yılın elemanı olacağım. Bakın da görün.
Ne? Enişten Faysal'ı mı vurmuş?
Ya sen misin bizim dükkanımızı yakan diye almış adamın silahını böyle dağından sıkmış bacağına. Şimdi nezarette. Ay bir de Totiş'in korkusuna Faysal bana tuzak kurdu demiş. Neye yarar? En az 5 sene yatar artık.
Yazık olmuş enişteme ya.
Neyse. Hasibe ile Fatma gelmeden ben kalkayım da işkillendirmeyeyim onları.
Dur dur. Bir şey isteyeceğim senden.
Buyur. Yapabileceğim bir şeyse. Hoş. Gerçi benim yapamayacağım şey yok ama neyse.
Ay Allah'ım bir övme kendini bana ya öf. Neyse. Bak şimdi ben burada süper bir parti vermek istiyorum. Safiye'nin elit arkadaşlarını da çağıracağım. Senden onların numarasını istiyorum.
Sen de az değilsin kız Pembe.
Pembe Hanım diyeceksin.
Olur Pembe Hanım. Tamam. Hallederiz bir şekilde.
Al şunu da.
Sağ ol. Bereketini gör.
Hadi ben kaçtım. Ha, lahana yapraklarını ez, yumurta akıyla karıştır, şu ellerini yanıklarına sür. Benim ellerim de böyle yandıydı, bir haftada geçti.
Ay tamam tamam. Hadi git artık. Bir de bana bak. Şş, bundan sonra buraya gelirken azıcık gizlen. Dikkat et kendine. Eğer bir gören olursa bir daha göreçikler seni evine almaz. Benden kazandığın paradan da olursun sonra.
Tamam, ben düşüneceğim bir şeyler. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.